Ne oldu? <laughs> Ağladın mı?
Yok, hiç ağlamadım gözüm.
Bakayım anneciğim. İğne yapmışlar oğluşuma, kan aldılar.
Peki band, band, bandı ver. Ver bandı.
Ağladın mı anneciğim? Benim ben biliyordum ağlamayacağını. Dedim ki benim oğlum dedim ağlamaz dedim. Bakayım anneciğim. Evet. Aferin oğluşuma ya. Hadi bakalım gidelim mi? Öğleden sonra sonuçları alacağız.
İki, iki de.
İkide mi?
Evet, bir kırkta iki de.
Tamam, ikide tekrardan geliriz. Hadi gidelim oğluşum. Evet. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Anneciğim, günaydın der misin arkadaşlara? Arkadaşlar şu an biz hastaneye gidiyoruz. Ee, Türker'in tiroid kontrolleri var. İnşallah iyi çıkar değerlerimiz. Bakalım, hazır mısın Türker? Anneciğim hazır mısın?
Evet.
Hadi çıkalım o zaman yola. Hazır mısın?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Tamam, gidiyorum. Anne abla, ablayı da çeksene.
Evet, şu an Türker içeride kan veriyor. Ben de dışarıda çıkmasını bekliyorum. Ay çocuklar nasıl ağlıyorlar. Ay inşallah Türker ağlamaz ya. Aslında güveniyorum ben ona ama ağlamayacağını biliyorum. Yine de bilemiyorum. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ağladın mı?
Yok, hiç ağlamadım gözüm.
Bakayım anneciğim. İğne yapmışlar oğluşuma, kan aldılar.
Peki band, band, bandı ver. Ver bandı.
Ağladın mı anneciğim? Benim ben biliyordum ağlamayacağını. Dedim ki benim oğlum dedim ağlamaz dedim. Bakayım anneciğim.
Evet. Aferin oğluşuma ya. Hadi bakalım gidelim mi? Öğleden sonra sonuçları alacağız.
İki, ikide.
İkide mi?
Evet, bir kırkta ikide.
Tamam, ikide tekrardan geliriz. Hadi gidelim oğluşum. Evet, gidiyoruz. Kanımızı verdik. <laughs> Hadi gel bakalım.
Buldum zaten.
Nereden? Oradan mı?
Oğlum.
Evet, ne istiyoruz şu anda? Ödülümüz var. Türker, şu an ödül var. Ne alalım?
Ne istiyorsun aşkım?
Hadi gel bakalım. Şu an istediğim bir şey alalım. Dolaptan. Ne istiyorsun buradaki dolaptan? Poğaça mı istiyorsun?
Bana herkes
Heh, söyle.
Jelibon.
Hayır, jelibon yok. <laughs> Kesinlikle. Hayır. Kesinlikle jelibon yok.
Oğlum para kabul etmiyor.
Hayır bak, Dido istiyordun. Dido alabiliriz sana. Tamam, babası da Dido.
Ama yirmi liraya kabul etmiyor.
Bozuk yok mu? Burası da mı kabul etmiyor yirmi lirayı? Aa, ne yapacağız? Ne yapacağız?
ya kapat hadi videoyu ya.
Hayır, kapatmak istemiyorum. Seni çekmek istiyorum. Dolap bozuktu. Şimdi poğaça almaya gidiyoruz. <laughs> Türker kantin. Koş kantine çabuk. Hadi koş. Wow, çok yakışıklısın. Harikasın. Bak bakayım bana. <laughs> Çok yakışıklısın. Hadi ne istiyorsan al bakalım buradan. Hı?
Ne için oğlum? Bak bak simit burada gel.
Simit mi alacaksın? Buldunuz mu arabayı sonunda? Ay ara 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 ara. Nerede ya? Bulamadık anneciğim arabayı bir türlü ya. Hadi bin bakalım. Sen arkaya geçiyorsun. Evet, arkaya hadi.